Tohumumuzu.
Zavot ırkı için hazırlanan tohum değil mi?
Zavot için. Aynen. Hazırlanan tohum. Dondurucudan sıvı azotun içinden çıkarıyoruz. 36 derecede suyun içine koyuyoruz. Bir saat, bir dakika bekliyoruz. Yani çözülen tohumumuzu pistoleye alıyoruz. Pistolenin tohumun paletin preslenmiş ucunu kesiyoruz. Pistole kılıfımızla hazırlıyoruz. Kızgınlığa gelen hayvanın yanına gidip tohumu
Cici dur, cici dur.
Yok, boğada değil. Sıkıntı yok.
Evet.
Onun
İyi, hayırlı olsun.
hayırlı olsun. Biliyoruz. Şimdi tohumumuzu attık. Hayvanı sisteme girişini yapıyoruz. TR 36 422 27 31.
Bu şimdi kaydoldu değil mi sisteme?
Şenlik Ayvazoğlu adına kayıtlı sistemi. Onu şey yapıyoruz. Zavot şeyimizi burada tohumumuzu seçiyoruz. Zavot. Bugün bu tarihte tohumla diyoruz. Tohumumuzu gidik sistemi kaydı var şu an.
Kıymetli üreticiler, bugün burada İl Müdürlüğümüz tarafından milli değerlerimizden biri olan Zavot ırkının korunması ve
Ata yadigarı Zavot ırkının bölgemize ve ülkemize yeniden gıda güvenliği açısından çok önemli bir dönüm noktası olarak öze dönme, yerli milli ırklarımızı geliştirme için bir araya geldik. Bundan çok mutluyuz. Boğatepe Köyü olarak çok mutluyuz. Ülkemiz adına ve tüketiciler adına çok mutluyuz.
Vallahi çok güzel bir başlangıç yaptık. Geldik. Bu güzelim peynirlerin bu Zavot ırkından sığılan sütle yapılışını seyrettik. Çünkü bu yaptığınız aslında çok önemli bir hareket. Bütün dünyada çok önemli yapılan bir hareket ve burada soyu tükenmekte olan bir hayvanın yeniden aramıza dönmesi gerçekten çok önemli. Çünkü aşırı severim. Yani peynirsiz bir yaşam düşünemiyorum ben. Peynir ve yoğurt olmadan. Hatta bir alerji testi yaptırmıştım. Alerji testinde ödüm patladı. Yanlışlıkla peynir alerjim var diyecekler diye. Allah'tan çıkmadı. Tesadüfen bulunmuş bir şeyin hayatımızda bu kadar olması aslında inanılmaz bir olay. Peynir biliyorsunuz yani sütü adam işte hayvanın karnına koyuyor. Ondan sonra o şırdan mayasından şeyini alıyor. Demek ki belli bir sıcaklığa da geliyor. Tesadüfen bulunuyor aslında peynir. Keza bence yoğurt da öyle. Sonra tabii o bakıyorlar güzel bir şey oluyor, üstüne gidiliyor. Ve farklı farklı mayalardan, farklı farklı yöntemlerle bir sürü peynir yapılıyor. Şimdi
Şimdi Zavot çok özel bir ırk. Ata yadigarımız bir ırk. Geçmişten günümüze kadar korunmuş ancak yok olmaya yüz tutmuş bir ırk. Şimdi ben bizim bakanlığımız kayıtlarında, ilimiz genelinde baktığımızda şu anda saf olarak 50 tane kayıtlarımızda 50 zavotumuz görünüyor. Bunun 45 tanesi dişi, 5 tanesi de erkek olmak üzere. Yani dolayısıyla sayı olarak neredeyse bitme noktasına gelmiş. Bir 500 civarında da Zavot melezi hayvanımız var. Tabii bunu biz İlhan Bey'le konuştuğumuzda peynirin merkezi, başkenti, gravyerin ve kaşarın başkenti olan bir yerde konuştuğumuzda bu üretimin devamı için bu Zavot ırkı ineklerin devam etmesi gerektiği ve dolayısıyla onlardan elde edilen sütün de devam etmesi gerekiyor ki bu kadar özel, kendine has Kars kaşarı ve işte Kars gravyerinin üretiminin devam etmesi lazım. Biz bakanlığımızın gen kaynaklarında Uluslararası Lalahan işte Araştırma Enstitüsü'nde korunmakta olan Zavot ırkı spermalarından 5000 tanesini biz bu yıl için ilimize getirdik. Ve bunu Büyük Boğatepe köyünden başlamak üzere tüm ilde tamamen ücretsiz bir şekilde özellikle melez olanlardan başlamak üzere, melez ırkı hayvanlardan olmak üzere, başlamak üzere buradaki ırklarımızı bu kadar değerli bir süt veren ırkımızı yeniden hayata getirmek, yeniden canlandırmak istiyoruz. Projemiz 4 yıl sürecek. Yaklaşık 4 milyon bir bütçesi var. İnşallah bugün burada ilk tohumlamayı hep birlikte yapacağız ve sonrasında da bu köyümüzde tamamen bir geçmişten gelen Zavot ismine yakışır bir şekilde Zavot ırkına yeniden bir dönüşü sağlayacağız.
Kafkas Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde Doğum ve Jinekoloji Anabilim Dalı'nda görev yapmaktayım. Kafkas Üniversitesi'nde Zavot orijini Kafkasya'dan yapıyor. Tarihçesi var. Kars tamamen ele geçirildikten sonra ve Zavot ırkı gelişmesine yönelik doğum benim özelliğim. Tabii maalesef ki bu ilerleyen süreçte 1950'li yıllarda kaşar üretiminde ülke birinciliğini koruyan Kars ve çevresi ve uygulamadan normal mera usulü Kars ve Ardahan bölgesinde mera yetiştiriciliğe dayanan bir üretimle maksimum seviyede süt üretimi elde ediyor.